Evet arkadaş. Arkadaşlar yine üçüncü posta ikinci domuz. Arkadaşımız Metin vurdu. İkisini de. Bir tanesi burada canlı vaziyette. Ama köpekler ötekinin arkasından gitti. Saklanma. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. He? Diş atmakla olmuyormuş.
Osman!
Zor bir durum. Zor bir durum.
Görüyor musun? Neler yapıyor?
Ha canım benim. Hadi götürelim seni. He? Hadi götürelim. Gelecek mi? He?
Telefondan çekmiyor ya.
Burada çekmiyor telefonu.
Osman!
Şu benim telsiz al.
Murat! Osman!
Şaban. Beni duyan var mı beni? Bir tane beli kırık yaşayan domuz var burada. Öbür domuz ne oldu? Bir tane yaşayan beli kırık domuz var burada. Öbür domuz ne oldu? Ulaş bakalım, çok attılar ama o da yaralı. Buradaki beli kırık yürüyemiyor buradaki. Fıstık.
Ne yapalım bunu?
Çakan bir de kafaya.
Ne?
Çakan mı kafaya?
Dur bakalım bir. Bilgi alalım. İndirebilirsek diri indirelim.
Nasıl indireceğiz diri?
Basmaya.
Osman!
Bak amına kodumun.
Osman!
Vuram ben bunu.
Osman! Murat!
Bak amına kodumun nasıl gelme uğraşıyor bak. Tamam, bu kadar. Ulan saldırma geliyor, görüyor musun? Beli kırık ama.